Avrupalı bir grup sözde imam İsrail Cumhurbaşkanı IsaacHerzog'u ziyaret etti. Heyete öncülük eden Tunuslu İsrail asıllı Fransız imam Hasan Şalgumi Herzog için şu ifadeleri kullandı: "Kardeşlik, insanlık ve özgürlük dünyasını temsil ediyorsunuz." Siyonist rejimin Cumhurbaşkanı Herzog görüşmede "Hepimiz İbrahim'in çocuklarıyız" diyerek karşılık verdi ve İsrail'deki Müslüman nüfusun sözde İsrail toplumunun ayrılmaz bir parçası olduğunu savundu. İsrail medyasına göre heyette Fransa, Belçika, Hollanda, Birleşik Krallık ve İtalya'dan on beş imam yer aldı. Ancak bu isimlerin yıllardır İsrail yanlısı duruşlarıyla bilinen kişiler olması dikkat çekti. Heyette yer alan sözde imamlar aynı zamanda İsrail'in ulusal marşını birlikte söylediler. Hasan Şalgumi, Yahudi toplumu ile kurduğu yakın ilişkiler, Holocaust anmalarına ve antisemitizmi kınamak amacıyla düzenlenen çeşitli gösterilere katılımı sebebiyle Yahudilerin imamı gibi sıfatlarla anılıyor. Etkinliği düzenleyen Elnet isimli örgüt, Mart ayında Paris'te Cumhuriyet için Fransa İslamcılığa karşı başlığıyla İslam düşmanlığı içeren bir mitinge ev sahipliği yaptı.